Yer gök Allah'ın bazen bir sarsıntıyla, bazen bir fırtınayla, bazen de bir felaketle hatırlatır kendini Rabbimiz. Çünkü unuturuz. Çünkü gaflete düşeriz. O ise unutturmaz. Bize kim olduğumuzu, neden var olduğumuzu, kime muhtaç olduğumuzu yeniden öğretir. Dağlar sarsılırken, yer yarılırken, gök gürlerken bir ses duyar gibi oluruz içimizde. Ben buradayım, ben Allah'ım. Ne mal kalır, ne makam, ne güç yeter, ne söz geçer o an. Sadece acziyetimizi hissederiz. Ve işte o an döneriz ona. Ey Rabbimiz! Bizi kendini hatırlatacak felaketlere muhtaç etmeden, sana yönelen, seni anan, sana boyun eğen kullarından eyle. Yer de senin, gök de senin ve biz de seniniz Allah'ım. Amin.